Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını dizisinin sevilen oyuncusu, yakışıklı oyuncusu Mert Ramazan Demir'in yepyeni e, muhteşem görüntülerini getirmeye devam ediyorum. Dün Mert Ramazan Demir'in e, yeni bir programa konuk olduğu görüntüler geldi. Sevilen oyuncumuzun programdan yepyeni görüntülerini sizler için yayınlıyorum. İnternet üzerinden yayınlanacak olan programdan gelen muhteşem karelerini sizler için yayınlıyorum. Mert Ramazan Demir'in konuk olduğu e, İnternet üzerinden yayın yapan bir programın konuk olduğu fotoları ve görüntüleri sizler için yayınlamaya devam edeceğim. Eğer sizler de Mert Ramazan Demir'in özel hayatından yeni haber ve bilgiler, yepyeni kareler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yeni haber ve bilgilerini anında iletmeye devam edeceğim. Sizler de lütfen izlemede kalmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.